Yer buldum şansıma ve çok güzel bir yerdeyim. Ama güneş inanılmaz derecede yakıyor. Neyse kız gelsin de siparişimi vereyim. Burada bayılmazsam iyi. <laughs> Buranın tabii, e, Google'da puanı en üst seviyelerde çıkıyor. O yüzden, e, halk kakaoyu çok seviyor belli ki. Yorumları da çok iyi Google'da ve, e, oldukça başarılılar. Ve kakaoya geldim. Günlerdir yiyemediğim tatlıyı şu an büyük bir keyifle yiyeceğim tabii ki. Önce dondurmayla başlıyorum. Hmm. Bu güneşli havada gerçekten yenilebilecek en iyi tatlıyı yiyorum bence. Ve apple strudel yiyorum. En sevdiğim ikilidir bu apple strudel ve vanilyalı dondurma tabii ki. Hı. Gerçekten inanılmaz güzel. Ljubljana'ya yolunuz düşerse kakaoya mutlaka ve mutlaka uğrayın. Bütün tatlıları muazzam güzel ve, e, gerçekten seçemiyorsunuz. Hepsi o kadar güzel görünüyor ki yani büyük bir özenle yapılmış. Tatlımın tadını çıkarıyorum tabii ki. Son kalan zamanımı da böyle güneşin altında mis gibi değerlendiriyorum. Evet, otelin önüne geldim. Buradan şimdi kalan son dakikalarımı burada ihtiyaçlarımı <laughs> gidererek vakit geçireceğim ve, e, otoparktan aracı alıp havalimanına doğru yola çıkacağım. Son anında böyle göstermek istedim. Otelin şöyle bir <laughs> sıkıntısı var. Telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Ee, çok eski olduğu için hiçbir yerde priz yok. Yani lobide prize takabilecek bir, ay, <laughs> şarjımı, e, takabilecek bir priz bulamadım. O yüzden böyle bir alana geldim. Bu alanda da böyle boş bir alan. Yani burada enteresan bir yer var. Ee, burası e, Unique Otel'e ait özel bir <laughs> şekilde şey olmuş, korunmuş. Burada daha önce birisi yemek yemiş yani. Şu adam herhalde, yani kimse artık, bu önemli birisi herhalde. Burada da bir piyano var. Ve burada bir tane bir kişi var, oturuyor. Burası Blue Room Modri salon diye geçiyor. Ve ben, e, şurada yerde bir tane priz buldum. Yani görevli bile, görevli bile gerçekten <sighs> bulamadı yani prizi. Yani odalarda da bence böyle bir sıkıntı vardı. Yani benim kaldığım odamda da bazı prizler böyle işte çalışmıyordu. Çok saçma bir şekilde. İşte çok uzakta bir yerde. Çünkü benim hem kamerayı hem mikrofonu hem telefonu aynı anda üç ayrı şarja takıyorum ve iki tane ayrı batarya var. İkisini ayrı ayrı takıyorum falan. Asla priz yetmedi bana. Ee, bu benim için bir ders oldu aslında. Yani bir daha, e, özellikle hiçbir şeye bakmasam bile, e, bunu <laughs> bu tip eski otellerde, yani burası gerçekten çok eski bir otel. Hani yılını bilmiyorum ama, e, her şey o kadar eski ki. Cidden çok eski yani, yapısı çok eski. Neyse işte yani bitti zaten. <laughs> Her şey gibi. Neyse burada biraz bir, e, yaklaşık elli dakika vakit geçireceğim. Sonra gideceğim. O zaman havalimanında görüşürüz diyelim.
Sonunda yatağımdayım. Eve geldiğimden beri birkaç saattir bıtı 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 sohbet ediyoruz. Ama artık an itibariyle uyuma vakti. Tatil bitti. Normal hayata dönüş.
One day later.
Günaydın. Neredeyiz biz şu an? Nereye gidiyoruz kim bilir. Yine bir maceraya başladık. Ve yanımda Tuğba var bu sefer. Yalnız gitmiyorum bu seyahatime. Ee, şu anki rotamız Basel. Basel'e uçacağız ama Fransa çıkışından çıkıp Freiburg'a doğru yol alacağız. Ee, kafamızda ilk durak olarak Freiburg var. Mini bir seyahat olacak bu. Ee, bugün günlerden cuma <laughs> ve biz pazar gecesi döneceğiz. Bakalım bu seyahatte e, bizi neler bekliyor olacak. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. Özellikle Tuğba ile seyahat edeceğim için yol arkadaşım benim. Ee, baş başa güzel bir tatil yapmayı planlıyoruz. Güzel yemekler yiyip bol bol yeni yerler görüp ve benim daha önce, bundan bir on yıl önce e, gittiğim yerlerde tekrardan bulunmaktan dolayı da böyle ayrıca bir heyecan duyuyorum şimdiden.
Benimle bulunmaktan da tabii.
Tabii ki. <laughs> Tuğba ile bulunmaktan kesinlikle çok heyecan duyuyorum. Yani on sene önceki ben çünkü ben değildim <laughs> arkadaşlar. Tanımak istemezsiniz yani.
Gelecek istasyon Huzurevi. Next station Huzurevi.
Huzur evine gelmişiz, insek mi acaba?
Hayır, hayır, hayır.
Huzura ihtiyacımız yok şu an.
Daha değil, daha değil.
<laughs> Evet. Havalimanındayız. An itibariyle psikolojik olarak e, tatil başladı. Çünkü pasaport tarafından geçtik. Şimdi kendimize birer drink ısmarlayacağız ki keyfimiz iyice yerine gelsin diye. Böyle fıtı fıtı gidiyoruz. Biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben, sen aşağı.
Ben üç yüz bir anladım. Al işte bak, başka kapıya gidiyorduk. Ha, iki yüz bir yukarıdaymış. Yo, ileride diyor.
Ya yukarı.
Ya gerçekten kerizlik şu an bizim yaptığımız. Bir de gidiyoruz yani. Gidip bekliyormuşuz bir de orada. Düşünsene, uçağı kaçırıyormuşuz. Ha, böyle enayilik de olmaz denilir herhalde. Aşkım onlar iki yüz otuz T L'ye satıyorlar. Yani çok saçma değil mi? Şurada duty free'de ee, beş euroya aldığın bir şeyi Burada başka bir şeyde bakın karşı karşıya, yani şu arkamda gördüğünüz desk. Şimdi buradan gireceğiz. Burada da ne kadar alacağız bakacağız şimdi. dört euro falan yani. Kesinlikle garip bir ülkede yaşıyoruz. Evet. Onlar nasıl? Ben hiç...
Ee, yani şeyle e, biraz şeyde içtin, e, Belçika'da içmiştin, beğenmiştin.
Aromalı mı?
Biraz onun gibi. Ama bence dene şimdilik.
Ha.
İlk defa benden iç dene.
Ha. Okey.
Sen bunu iç, beğenirsen sonra alırsın.
Tamam, o zaman öyle. Ee, bira uzmanı olan Tuğba Linka. O ne derse ben peki derim. Çünkü bu konuda bir dünya markası kendisi. Kendi biralarını üreten bir arkadaşım çünkü. Ee, onu dinleyeceğim tabii ki ben de.
Teşekkür ediyorum. Onore oldum.
<laughs> kırk dakika gecikmemiz varmış. Biraz tadımız kaçtı ama bu bizim moralimizi tam olarak bozamaz.
Boz.
Bozamaz ya, bozamaz.
Ama biraz bozabilir.
Biraz bozabilir. <laughs> Çok sinirlendim. Bir de az önce bir olay yaşadık. Şu an anlatmak isterdim ama anlatamıyorum.
Ne yaşadın?
Enteresan bir şey yaşadık. Neyse ben şimdi gidip biraz süslenmek istiyorum. Madem kırk dakikamız var, bu kırk dakikayı doldurmam <laughs> lazım.
Hay Heidi'nin dağları.